Arkadaşlar bakın oha bir şey buldum. Bakın yirminci seviye on, neyse ben okuyamıyorum o da tamam mı? Basıyorum kokoyu yirmi dokuzuncu seviye. O kadar ileri ama sırf bunun için yapıyorum. Yapma vakti. Şimdi. Lamine YAMAL.
Ferrari oyunda oyunun
Arkadaşlar hayranıyım o yüzden. Ve başka hiç oyuncum kalmadı.
Şöyle hemen bir arabadan inelim. Şöyle bir
Hemen aktaralım bakalım.
araba temiz. Bin lira verdiğim için pişman olmaya başladım. Çok havalı biliyorum. Aşırı havalı hatta. Buna güzel bir tasarım da yaparız. dört yüz elli sticker hakkımız da var. Çok iyi tasarımlar yapılabilir aslında. Oyunun en pahalı arabasının iç tasarımına bakacağız şöyle. İç tasarım şu şekilde gözüküyor. Şöyle yine dükkanın en güzel mekanlarına doğru ilerleyelim. Hatta bir yandan oyun sesini açacağım. Üf. Üf.
Arkadaşlar bakar mısınız ya?
Çok iyi.
Her şey aşırı iyi.
Şuraya park edelim. Şunun tipe bakar mısınız arkadaşlar?
Neyse paket açalım.
Çok güzel gözüküyor. Oyunun tasarımı da çok güzel açıkçası.
Paket derken paket bildiğiniz.
Aşırı şöyle bir de dörtlüleri yapalım. Bakalım elli lira verdik, biraz detaylı inceleyeceğiz. Evet, dörtlülerimiz de bu şekilde. Şimdi o zaman ben buna güzel bir tasarım yapacağım. Bakalım tasarımın hali nasıl gözükecek. Tatil için bu adaya geldim. Havuzunda serinledim. Burası tamamen mükemmel. Şuradan kolamı yudumlayıp artık havuzdan çıkma vakti geldi. Biraz araba
Oyuncum yok çünkü.
İşte benim Ferrari, Ferrari. Hadi sıra.
Fransız. Stoper. Preston ne alaka oyuncu geliyor. yüz yedi idare eder demektir. Ben kompanya alacağım ya. Kompanya.
Bunlar ne ya? İtalyan tutkusu güzelmiş ama ben kompani istiyorum dayı.
Ve böylelikle bölümümüzün sonuna geldik.
Şu tarafa şöyle iki tane getirdim. Hiçbir şey çıkmadı. Ben bir tane daha şans deneyeceğim.
Bizim yetişme esprisi var ve çok çocukları izlediğimiz için bunu gözden kaçırdık.
Bakalım ne çıkacak.
Şimşek McQueen'in en büyük hayranları Mia ve Tia kendilerini tanıttıktan sonra
Bu kim lan? Daha kötü çıktı. Bir şey fark ediyor mu? Hayır.
ve Şimşek bayağı şaşırdı. Yani bu flash hayranların tişörtünüzünü kaldırıp yarışlarını göstermesi için yeterli. Arabalar animasyon
Kampanya. İso takımı parça parça. İşe parça. Ben pesçiyim ama oynuyorum ya. Canım sıkılıyor abi. Oynamak istiyoruz. Bir de buraya şey, bir sürü şey gelmiş ya.
Kompany. Zaten kasacağım ya. Of, hep hiç kasmıyorum ama zor abi zor. Bakar mısınız? Maçlar aşırı kolay. Bak maçlarda arkadaşlar hiçbir şey yok. Ama bu antrenmanlar çok zor. Bak göstereyim. Ahlili ahlili. Alamıyorum bir de. Al onu. Yes be. Son anda kazandım. Bak bak gördünüz bir yazdı kazandım. Ama gerçekten bir beklemek gerekiyormuş. Ustalaşmışız. P E S oynaya oynaya. Bu V S istiyor. Bu ne oğlum? Bu ne? Top oynamayı biliyor musun? Bu kim oğlum ya? Gelsin lan bu. Bundan mı korkacağım? Defans daha yüksek ama ben düşürdüm çünkü Kompany. En sevdiğim. Vincent Kompany.
Cihan oyuncular. Oyuncular kaliteli ama hem kalite hem de oynadığı zaman. Tam başladık bakalım. Tabii alıştığım için orayı kaydırıyorum ya. Hep PES'e alıştığım için işte. Neyse hemen sağ. Oğlum bu ne ya? PES çok iyi oğlum. Tabii birazdan ben. Asia. Marco Cucurella. Savio. Ama savunma diyor ben size. Savio. Sevinçe bak. Ryan Cherki topu alanı. Son anda çok iyi böyle. Savio. Penalties. Ne? Otomatik vuruş yaptı bu arada, ben yapmadım. Ben olsam atardım. Oğlum nereye gidiyor bu? Benim elim öyle yapmıyor. Kompany. Adam. Oha iyi tuttu lan onu. Ama bak topu yok senin ya. Ben sen neden her zaman dribbling?
Hello, my name is Teacher. Hello, everybody.